Merhaba, İzmir'e Dair TV'ye hoş geldiniz. Hayata, dünyaya, sevdiklerine ve kendilerine dair fark yaratan konuklarımı ağırladım programlarımın beşincisiyle karşınızdayım efendim. Bugünkü çok değerli konuğum fizik tedavi ve rehabilitasyon uzmanı Doktor Gülriz Özbek. Sevgili doktorum, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Beni çağırdığınız için tekrar teşekkür ediyorum.
Ah ne demek, benim için büyük bir keyif, büyük bir onur burada olmanız. Ben uzman doktorların uzmanlık alanlarını seçerlerken arkasındaki yani bu seçimlerin arkasındaki hikayeyi hep çok merak ederim. Sizinki nedir? Sizin hikayeniz nedir? Neden fizik tedavi ve rehabilitasyon?
Önce TUS için bir sıralama yapıyorsunuz.
Hı hı.
Puanınız tuttuğuna göre tutuyor ama onları yazarken bazı kendi kişilik özelliklerinize göre branşlar seçmeye çalışıyorsunuz. Beni kan görmekten çok hoşlanmadığım, cerrahi dallardan da çok zevk almayacağımı düşündüğüm, hastanın hayati sorumluluğunu o anda acil kararını vermek istemediğim için dermatoloji, fizik tedavi, psikiyatrik özellikle ilgimi çekiyordu. Rehabilitasyonla kişinin hem ağrısını dinlemek dışında dokunmayı da gerektiren bir şey. O yüzden hoşuma gitti.
Biliyorum.
Ve böyle başladı yolculuğum.
Ama şimdi bütüncül ve tamamlayıcı tıp doktoru diye tanıyoruz sanırım size. Bu bütüncül ve tamamlayıcı tıp ya da fonksiyonel tıp nedir? Buradan devam edelim mi?
Olur. Şimdi önce tamamlayıcı tıp için şöyle bir şey söyleyebilirim. 2014 yılında Sağlık Bakanlığı bir yönetmelikle geleneksel ve tamamlayıcı tıp yöntemlerini tıp doktorlarının ve diş hekimlerinin uygulamaları için özel bir durum tanımladı. Bu klasik batı tıbbı yöntemleriyle tedavi edilirken bunun yanı sıra destek olarak akupunktur, ozon terapi, mezoterapi, İçinde kupa, sülük, larva, müzik terapi, osteopati, karyopraksi, fitoterapi, homeopati 16 tane dal.
Hı hı. Sağlık Bakanlığı onaylı değil mi?
Sağlık Bakanlığı sertifikasyonu almış, özel eğitimden ve sınavdan geçmiş hekimlerin uygulayabileceği yöntemler.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar zaten tedavisi süren standart tedavi yöntemlerine ek olarak uygulanabilecek teknikler. Bu eğitimi almış hekimler tarafından uygulanabiliyor. Bir diğer deyişle alternatif tıp yerine tamamlayıcı tıp söylemi Sağlık Bakanlığı tarafından geleneksel ve tamamlayıcı tıp olarak sunuldu.
Tamamlayıcı tıp. Hı hı.
Tamamlayıcı tıp.
Hı hı.
Fonksiyonel tıp da bir gereksinimle doğdu. Zaman içinde yine klasik batı tıbbıyla yaklaştığımız tanı üzerinden semptomu tedavi ettiğimiz hastalıklarda semptom tedavisi yerine alttaki kök sebebe nasıl yönelebiliriz? Ve hastayı daha bütüncül, bütünsel, daha kök sebebe eklenen diğer sebeplerle beraber nasıl yaşamını düzenleyebiliriz? Bu gereksinimlerle bir yandan Amerika'da da başlayan bir akımla beraber Türkiye'nin uzantısında da bizler de fonksiyonel tıp bakışını benimseyip hastaya baş ağrısına baş ağrısı ilacı, diyabete sadece diyabet düzenleyici ilaçlar dışında o hastayı bir bütün Yediğiyle, içtiğiyle, mide bağırsak sistemi, hormonal dengesi, uykusu, kardiyometabolik sistem, hormonlar
Hı hı. Hı hı. Uykusu. Hatta sosyal ilişkileri belki, değil mi? Bütün genel.
çok etkileyici. Bütün bunlarla beraber nasıl değerlendirip bunları nasıl düzenleyebiliriz? Fonksiyonel tıp yaklaşımı da böyle bir yaklaşım.
Yani daha genel, daha yukarıdan, daha büyük bir bakış açısı diyebilir miyiz?
Daha geniş bakış açısı ve kök sebebe yönelik.
Hastalıklara, kök sebebe yönelik yani.
Yani hastanın hikayesini dinleyince çok küçük başka ayrıntılar birden çok sistemin bağlantısını yaparak hastayı kas, iskelet, organ ve ruh, zihin ve beden hepsini bir araya getirerek bakmak anlamında.
Siz şimdi mesela manuel terapi yapıyorsunuz, mezoterapi, nöral terapi ki ben de aldım sizden nöral terapi, ozon terapi, PRP, hipnoz, hipnoterapi, bütün bunlar ve daha bir sürü başka şeyler de yapıyorsunuz. Benim çok dilim dönmediği için burada ifade etmiyorum.
Sorun değil.
Bunlar bu fonksiyonel bütüncül tıbbın içinde tedavi yöntemleri mi?
Bunlar ek tedavi yöntemleri.
Ek tedavi yöntemleri.
Çünkü sizin başvuru sebebiniz öncelikle kas iskelet sistemi sorunu olduğu için oradan yaklaştık. Ama başka bir hastanın yine kas iskelet sistemi sorunu gelen başka bir hastanın beslenmesine, hormonal dengesinin düzenlenmesine yönelik bir bakışla da aynı şikayetle gelen kişinin farklı farklı yönlerden değerlendirip tedavisi, o zaman fonksiyonel tıp bakışıyla yaklaştık diyebiliriz.
Peki Türkiye'de nasıl bu çalışmalar şu an? Yani hani dünyada daha başka ülkelerde başladı herhalde. Türkiye'ye daha sonra mı geldi?
Doğru.
Nasıl gidiyor? Yaygınlaşıyor mu? Hastalar nasıl bakıyor bu tür tedavi yöntemlerine?
Yaygınlaşıyor. Hastaların zaten kendilerinin talepleri var. Çünkü hastalar da hep giderek bir ilaçla süregelen tedavilerden yorulmuş olup onlar hatta bizleri zorluyorlar. Bir de şöyle bir yöntem varmış. Bu tür bir yöntem uyguluyor musunuz diye hastalar soruyorlar. Ve herkes kendi derdine bir çare arıyor. İnternette yalnız gerçekten çok büyük bir bilgi kirliliği var.
Bilgi kirliliği var, evet.
Bu nedenle biz de öğreniyoruz, hastalar da öğreniyor, beraber evriliyoruz aslında. Biz bakış açımızı genişlettikçe hastaların sunduklarını da bizim öğrendiklerimizle birlikte kullanarak birlikte yol alıyoruz.
Ha, çok güzel, birlikte yol alıyorsunuz.
Birlikte yol alıyoruz hastalarla.
Sizin söyleşilerinizden birinde insanın kendisinden isteme yolculuğu diye tanımlamışsınız bu fizik tedavi ve rehabilitasyondan bütüncül ve tamamlayıcı tıp doktorluğuna evrilme hikayenizi. Ben çok sevdim bu ifadeyi. İnsanın kendisinden isteme yolculuğu. Nedir? Sizin nasıl, yani siz kendinizi bu yolculuğu nasıl tanımlıyorsunuz? Biz ne yapalım <laughs> hocam?
Ben kendi ağrılarıma, migren sorunuma yanıt ararken ve ilaçlardan yorulmuşken başka tedavi yöntemlerinin öğretildiği kurslara gittim ve o kurslarda Benim hayatım değişti ve dedektiflik yapmaktan çok zevk alırken, sorulara cevap ararken hep aynı soruyu sorarsam aynı yanıtı aldığımı gördüm. Neren ağrıyor dersem hastaya, hasta ağrıyan yerleri sayıyor ve ben aynı ilaçları veriyorum.
Hı hı.
Bundan daha farklı bir şey olması gerekiyordu. Benim kendim için de nerede takıldığımı, niye tıkandığımı anlamam gerekiyordu. Şanslıydım, iyi eğitmenlerle bakış açımı değiştirebildim ve kendimden de yaptığımın daha iyisini nasıl yapabilirim?
Hı hı.
Daha iyi bir hekim nasıl olabilirim?
Çok değerli.
Çünkü ben iyileşirsem başkalarına faydası olacak. O nedenle kendi tedavi olduğum yöntemi nöral terapiyi o kadar benimsedim ki nöral terapisiz gün geçirmez oldum ve bir şeyi kendiniz iyileşince daha inanarak yapıyorsunuz. Daha benimseyerek yapıyorsunuz.
Hı hı.
Ardından da diğer yöntemleri de kendi duygu durumumu düzenlerken hastaların duygu durumu için neler yapabileceğimi de araştırmaya oturdum. Ben kendime yaptığım işe daha hoşnut hale geldiğimde bu benim çevremdeki halkının daha yayıldığını görmüş oldum.
Hı hı.
Yaptığınız her şey bir şekilde geri dönüyor çünkü. Ama öğrenme hiç bitmiyor. Öğrenme yolculuğu devam ediyor.
Hiç bitmesin. Ama çok güzel. İnsanı çok hayatta tutan, hayatın içinde tutan bir şey.
Kesinlikle.
Öğrenmenin hiç bitmiyor olması.
Kesinlikle.
Ama tabii insanın önce kendisinin buna açık olması gerekiyor.
Kesinlikle.
Öğrenmeyi istemesi gerekiyor. İstemekle ilgili bir şey. Her şeyde olduğu gibi.
Her şeyde olduğu gibi.
Ben programın başında sevgili doktorum diye takdim ettim Gülriz hocamı. Geçen sene tam da bu zamanlar sağ kolumda çok şiddetli bir ağrı ve tendon yırtığı teşhisiyle kendisinin karşısına geçtim, oturdum. Bana ilk şu soruyu sordu. Bir normal ekstra hiçbir şey yapmadım. Herhangi bir farklı bir durumumun olmadığı bir dönemdeydim. Fakat çok şiddetli bir ağrı çekmeye başlamıştım. Şöyle bir soru sordu bana. Dedi ki siz bu dönemde ne yaşadınız? Sizi çok üzen, artık kaldıramadığınız ne yaşadınız da böyle bir ağrı vücudunuzda başlamış olabilir? Bunu bir düşünün dedi. Bunu düşündüğümde gerçekten o dönem sıkıntılı bir dönemimdi. Kendime göre sebepler buldum. Bu çok güzel bir bakış açısı verdi bana. Vücudumuz bizimle konuşuyor değil mi hocam?
Hem de nasıl?
Yani o ağrılar aslında krizi fırsata çevirmek gerekiyor herhalde. O ağrılar aslında vücudun yardım çığlıkları değil mi?
Yardım çağrısı.
Evet.
Ben bunu yaparak burada takıldım, tıkandım ve daha öteye gidemiyorum.
Hı hı. Hı.
Hep aynı soruna aynı şekilde yaklaşınca burada çözemiyorum diyen içimiz, içerideki bilge bize bir şeyleri değiştirmemiz için vücudumuz üzerinden uyarı gönderiyor.
Hı hı. Evet.
Dizimiz olabilir, gideceğimiz yola gitmek istemiyorsak ya da
Sizin öyle bir hikayeniz var değil mi? Ayak bileğinizle ilgili, evet.
ayak bileğimle ilgili bir yere gitmek istemeyip zorla gideyim diye uğraşırken ayak bileğinizi incitirsiniz, bağlarınızı yırtabilirsiniz, ısrarlı tekrarlarla bedeniniz zaten söyler. Orasını toparlarsınız, kalçanızdan başlar. Orasını toparlarsınız başka bir yerden. Bu kas iskelet sistemi olmayabilir.
Hı hı.
Başka yerden de bir yardım çağrısı gönderebilir.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü gerçekten çığlık atıyor aslında.
Evet.
Ve şekerinizi bozar, tansiyonunuzu bozar, Dişinizden sorun çıkartır. İfade edemeyince zaten boğazımız şişer. Zaman içinde tiroidimiz sorun çıkartmaya başlar. Hazmedemediğimiz duygular ve insanlar midemizi sıkıştırır.
Mide, mide sıkıştırır. Söyleyemediğimizde boğazda galiba değil mi? Tiroidde ve ifade edemediğimizde kendimizi
Boğazımızı, tiroid, çene zaten dişimizi sıka sıka çene eklemimizi bozarız.
bozarız.
Ve bunları aynı zamanda botoksla yok etmeye çalışırız. O çene botoksuyla kaslara, maseter kasına, ama alttaki duyguyu çıkartamazsak eğer, ifade edemezsek orasını kasmaya devam ederiz.
Hı hı.
Ancak içeridekiyle yüzleşmeye hazır olduğumuz zaman iyileşme başlar.
İyileşme de başlıyor. Yani o zaman aslında bizim ağrılarımızdan çok fazla şikayet etmeden bir durup düşünmemiz ve bir dakika benim buram ağrıyor, buramda bir problem var ama aslında ben ne söylüyor işte onu din, değil mi?
Bana bir şey söylemek istiyor.
Bize böyle birkaç örnek verebilir misiniz? Yani gerçi söylediniz, mide dediniz, boğaz dediniz, ayak bileği dediniz ama başka mesela böyle nerelerimizdeki ağrılar aslında bize ne demeye çalışıyor? Böyle genelde sizin çok vakanız vardır. <laughs>
Yok, bir kere omuz, çok sık omuz sorunu var. Başkalarının dertlerini kendi kendimize üstlenip de çözmeye çalışırken omuzumuz bize bu kadar yük yüklenme, bu sana ait değil.
Omuz.
Hiç kimsenin yerine ondan daha fazla üzülemezsin.
Hı hı.
Kimsenin yükünü sen taşıyarak onun işini hafifletemezsin.
Hı hı.
Onun bulması gerekeni bulmasına engel olursun daha kötüsü.
Hı hı. Hı hı.
Sırtında gereğinden fazla ağırlık, bütün ailenin ağırlığını, bütün sülalenin ağırlığını, bütün iş yerinin ağırlığını sırtına toplarsan sırtın daha sonra bunu bir şekilde soracaktır. Öfke içinde yaşayıp öfkeye dönersek, çünkü öfke
Çok yoğun yaşıyoruz onu hepimiz son zamanlarda mesela o öfke geçiyoruz hep, evet.
zor zamanlarda yaşıyoruz. Bu zamanlarda kendimizi kızgınlığımız, kırgınlığımız, bütün bunların hepsini duymamız normal, kötü bir duygu diye bir şey yok. Ama bu duyguya döndüğümüz zaman karaciğerimiz bunu bize sorar.
Tabii, tabii.
Sırtımızın ağrısı, cilt değişikliklerimiz, metabolizma ile ilgili sorunlarımız bizim organ bazında sıkıntı yaşamamıza sebep olur. Çok hüzün de bilirsiniz, insanlar karşılıksız aşklar sonucunda verem olurlar.
Hı hı.
Akciğer
Bu şehir efsanesi değil yani, değil mi?
değil. <laughs> Bu geleneksel Çin tıbbında meridyenlerle organların arasında bir bağlantı vardır. Onun için akciğer meridyeni üzüntüyle ilgili, hüzünle ilgilidir.
Hı hı.
Bu nedenle gereğinden fazla hüzünlenmemek, o nefesi kaybetmemek gerekiyor. Yani o nefesi, içimize çektiğimiz nefesin ne kadar değerli olduğunu, hayatta zorluklar var tabii.
Hı hı. Hı hı.
Kimin hayatında yok ki? Ama o nefesi almanın şükrünü de yaşamamız gerekiyor. Aldığımız nefes, yediğimiz her lokma, içtiğimiz her su yudumu hepsi çok değerli. Biz aslında bunları dengeleyebilirsek kendi hastalıklarımızın çaresini de kendimiz bulabiliriz.
Aynı fikirdeyim.
Çünkü derdim bana derman imiş diye de başka bir söz var biliyorsunuz. Aslında bir dert bize çözmemiz gereken sorunu bu şekilde gösterir.
Yani şükürlerimizi çoğaltmamız, değil mi? Yani aslında yaşadığımız duygular Duygularla kendimizi ve başkalarını yargılamamamız gerekiyor anladığım kadarıyla. Duygular çok insana özgü. Her şey hissedilebilir. Öfke, hayal kırıklığı, üzüntü. Fakat bunları nasıl yöneteceğimiz de önce farkında olmaktan başlıyor, değil mi?
Hepsi insanca.
Yani önce duygumuzun farkına varıp nedenlerini belki düşünmemiz gerekiyor. Sonra o duyguyu yönetmemiz herhalde daha da kolaylaşıyor. Değil mi hocam?
Duyguyu kabul ettiğimizde zaten değiştirebiliyoruz.
Kabul ettiğimizde, siz daha doğru söylediniz. Evet, doğru söylüyorsunuz.
Yani bir duyguyu sürekli o duyguya dönüşüp ortada kızgın bir şekilde dolaşma, ne kadar uzun süre kızgın dolaşabiliriz?
Evet.
Çünkü hayatta zorluklar kadar kolaylıklar ve güzellikler de var. Bir de tabii ki bu klişe laflar ama her gecenin bir sabahı var. Ve umudumuzu kaybetmeyip bir hastalık yaratabiliriz. Ama o hastalıktan iyileşebilmek de aslında hem kendi elimizde hem de tabii ki bize aracı olacak, bizi anlayacak,
Dinleyecek, çok önemli.
dinleyecek, bize ön yargısız kabul edecek, hatalarımızla başarısızlıklarımızı kabul edebilecek insanlarla beraber ilerleyebiliriz.
<laughs> Ama önce bunu kendimizin yapması gerekiyor, değil mi?
Önce kendi hatalarımızı kendimizin kabullenmemiz ve de kendimizi cezalandırmaktan vazgeçmemiz gerekiyor.
Evet, kabullenmemiz gerekiyor. Onu da çok yapıyoruz.
Onun için bilmiyorum hatırlar mısınız? Organlarımızla konuşmamız gerekiyor.
Evet.
Omuzunuza rahatla
Demiştiniz siz bana, dön kolunla konuş demiştiniz.
konuşun.
Yaptım onu hocam.
Omuz. Biz kendimizi dışarıdan daha yukarıdan bakıp da gördüğümüzde ve şefkatle kucakladığımızda o zaman ağrımızın zaten bir kısmını da bırakabiliyoruz.
Süper. Biraz önce dediniz ki ben çocuk kitapları yazmayı hayal ederdim.
Evet.
Bu hayaliniz ne kadar gerçek olabilir acaba?
Bilmiyorum,
Hayaller çok güzeldir ama
belki çocuk kitapları yazmak yerine şu anda yetişkinlerle, çocuklardan da var hastalarım, danışanlarım. Ama onların öykülerinden yola çıkarak bunları paylaşmak belki başka insanlara da kendi yolculukları için yol gösterebilir.
evet. Kesinlikle.
Belki bunu deneyebilirim.
Kesinlikle deneyin. Çok güzel, çok güzel şeyler, çok güzel hikayeler çıkacağına eminim ortaya.
Evet.
Şöyle elinizi tutayım, sizden çok güzel enerji alayım. İyi ki geldiniz. Çok teşekkür ediyorum burada olduğunuz için.
Ben teşekkür ediyorum. Çok teşekkür.
Lütfen şifa dağıtmaya devam edin. Bizimle birlikte olun.
Çok teşekkür ediyorum. Çok.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. İzmir'e Dair TV'de kalın. Hoşça kalın efendim.
Hoşça kalın.